Bu kadar yeter.
Amanın köpeşe bak köpeş. Sen nereden geldin böyle? Pek de yaşlıymış bu Berat. Buğra. Bu pek de yaşlı.
Evet yaşlı. Evet.
Berat sen ne yediriyorsun? Oraya mı yediriyorsun? Bisküvi mi yediriyorsun?
Bisküvi bisküvi.
Şey pasta pasta.
Bak havada tutuyor baba.
At bakayım.
Bak tut.
Bak buradan kim sinsi sinsi geliyor Berat. Köpeğin arkasına bak kim sinsi sinsi geliyor bak.
Kedi.
Köpeği korkutursa köpek de onu korkutur.
Kedi de acıkmıştı.
Baba bak bunu şimdi havada tutacak.
At bakayım.
1, 2, 3 hadi.
Kedi de acıkmıştı.
Tut. Aferin sana.
Berat kediye ver bakayım biraz bir şeyler acıktı mı? Yemiyor. Ama bu köpek yiyor. Bu köpek hareketlendi sanki Buğra. Bence otursun köpek bence.
Evet. Aynen. Otur.
Köpekçik oturman lazım.
Otur boncuk otur.
Boncuk mu ismi?
Çök. Evet ben boncuk koydum.
He tamam.
Otur.
Berat havaya atarsan havada yer o. Bak Berat abi otur dedi. Oturdu gördün mü?
Uzan dedim uzandı.
Uzan dedin uzandı. At bakayım tekrar.
Köpek önünde var bir tane.
Kokluyor.
Abisi hadi biraz bir şeyler ver yesin. Çok aç ama onun karnı. Berat versin Berat abisi.
İyi versin.
Berat havaya at o havadan kapsın tamam mı? At bakayım Berat. Aa görmedi ki.
Bir de ben atayım mı?
Bak bir de abi atsın. Bak abi onu havada nasıl veriyor mama bak. Abisi hadi havaya at.
Boncuk bak.
Buğra at bakayım tekrar.
Boncuk.
Berat bir dakika dur bak abi nasıl havada veriyor mamayı.
Bak hadi 1, 2, 3 tut.
Aa kafasına çarptı görmedi ya. Kafasına çarptı kafasına.
1, 2, 3 hadi.
Berat hem pastayı yiyor hem köpeği yediriyor.
Aynen.
Ne güzel. Bak kedicik de arkada bekliyor. Sırasını bekliyor. Kedicik sen bekle.
Baba, siz gittiğiniz zaman biz babaanneyi parka evde limon koparmaya gitmiştik.
Efendim oğlum. Limon koparmaya mı gittiniz? İyi yaptınız.
Baba bak 1, 2, 3 hadi hop ya.
Kopardık. İşte baba, o kopardığımız limon da bu.
Efendim oğlum. O mu? Kocamanmış ya. Aç bakayım ağzını. Aa.
Bir de abiyle sen
Buğra biraz öteye at da köpek şey yapsın. Gitsin öteden alsın.
Aynen.
Bakayım gidip alacak mı? At bakayım öteye.
Hadi.
Bak kedi, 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 kedi. Bunlar hiçbir şey yapmıyor birbirine ya.
Abi.
Bunlar arkadaş birbirini tanıyorlar.
Abi.
Baksana.
Bu da bir sana.
Hiçbir şey yapmıyor. Ha, bir sana abisi bir tane de Berat'a.
Tutuyorsun bu sefer.
Berat yiyeceğim mi?
2, 3 tut. Hop ya.
Hop. Oo yemedi. Ama yerden aldı.
Hadi.
Hadi köpekçik.
Tutun bu sefer.
At bakayım.
3, 2, 1.
2, 1.
Aa. <laughs> Şaşırdı ya.
Hangisini tutacağını şaşırdı.
Berat geri gel biraz. Korkmasın.
1.
Berat biraz geri çık korkmasın oğlum. Tekrar atalım.
Bunu tutacaksın havada tamam mı Boncuk?
Kediye de verin oğlum ya. Kedi orada bakıyor ya.
Kediye vermeye çalıştım da yemiyor.
Pasta yemiyor mu?
Yok.
Sevmiyor pasta.
Aynen. Bak. Bak 1, 2.
3. At bakayım.
Hadi. Şuna bak, havaya bak.
Hop. Aman biraz geri çık Berat.
Köpek
<laughs> Buğra sen de biraz geri çık bence.
Bir tane var.
Hop.
Tamam Buğra geri çık biraz.
Hadi.
Hop.
Aha.
Tamam Berat sen de geri çık. Doydu mu karnı?
Doydu bence.
Pasta bitti mi?
Bitti.
Vallahi mı?
Bitirdi.
Bütün pastaları yedi Berat. Biraz geri çık o alsın o pastayı. Tamam.
Seviyor ya bunu.
Köpekçiğin karnını doyurduk. Hadi okey bay bay yapalım köpeğe. Köpekçik.
Okey.
Köpekçik.
Okey. Dur. Okey. Bay bay.
Oh. <laughs> Bay bay Berat.